Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra. Bugün sizinle yufka böreğinden yapabileceğiniz en lezzetli böreklerden bir tanesini yapacağız. Hem çok lezzetli oluyor, hem çok güzel oluyor, hem de gerçekten yufka böreği gibi olmuyor. Çok daha farklı oluyor. İsterseniz sarıp çiğ olarak buzlukta saklayabilirsiniz. İsterseniz pişirdikten sonra da buzlukta saklayabilirsiniz. Bu arada eğer kanalıma ilk defa denk geliyorsanız abone olmayı, videomu beğenmeyi ve eğer tarifi beğenirseniz bir küçük yorum yapmayı da ihmal etmeyin lütfen. Çok az malzemeli ve lezzetli bir sos tarifimiz var öncelikle. Maden suyunu, sıvı yağ ve yumurta aklarını çırpıyoruz. Benimkinde sarılar da var çünkü bir tanesini yanlışlıkla kaçırdım. İçinde dağılınca da geri almadım. Ama eğer siz benim gibi yapmazsanız daha iyi olur. Yumurta aklarını sosun içerisine, yumurta sarılarını da üzerine sürmek için ayırıyoruz. Ben böreği patatesli yaptım. Siz neli istiyorsanız harcını öyle hazırlayabilirsiniz. 4 tane patatesi haşladım. Sıcakken kaba aldım. Üzerine karabiber, toz biber ve biraz da süt gezdireceğim. Biraz da dolapta kurumuş peynirim vardı. Onu da el blenderından çekip onu da üzerine ekledim. Çünkü biraz daha lezzetli oluyor peynirli olunca ama tamamen size kalmış. Sosun içerisinde sütü kullanmak zorunda değilsiniz. Zaten çeyrek bardak kadar kullanıyoruz. Ama biraz daha yumuşak ve güzel kıvamlı olsun diye patatesler kullandım. Normalde sıvı yağ kullansam da daha güzel bir yumuşaklık katacaktı ama böreğin içerisinde zaten yeterince yağ kullandığım için ekstra bir yağ daha kullanmak istemedim. Ben 6 tane yufka kullanacağım. İlk etapta 3, sonradan tekrardan yine üçlü grup halinde yufkamı hazırlayacağım. Bunun için de 250 ml maden suyu olan şişelerden kullandım ve büyük bardak sıvı yağ kullandım. Eğer sadece 3 yufka kullanacaksanız daha küçük maden suları var. Onlardan kullanıp bir de normal boy bir sıvı yağ kullanırsanız bardakta çok daha iyi olacaktır. Ben iki ayrı şekil yapacağım. Tek sos ve aynı yufkadan ama kıvamları farklı oluyor. Yufkamın ilk katını serdim. Her tarafa sosunun gelmesini sağladım. Üzerine ikinci katı attım. Tekrardan sos yapıp tekrar yufka ve tekrar sos yapacağım. 3 kat bu şekilde hazırladıktan sonra kesme işlemini yapacağım ve içine harcı koyup saracağım. İlk şeklimiz bu şekilde olacak. İkincisi biraz daha farklı. Bu arada bu şekil biraz daha yumuşak ve içi daha pofuduk oluyor. Eğer daha yumuşak bir börek seviyorsanız bu şekli tercih edebilirsiniz. Biraz daha çıtır seviyorsanız ikinci yapacağım şekil size daha uygun olacaktır. Ben her ikisini de sevdiğim için genelde her ikisinden de hazırlıyorum.
Hazırladığım yufkayı öncelikle kendi içinde üçgen olarak 4'e, sonra her bir parçayı yine kendi içinde tekrardan 4'e böleceğim ve her bir parçanın üzerine harcı koyup saracağım. Harcı dağınık ve yassı değil de bu şekilde biraz daha toplu olarak koyuyorum. Böylelikle böreğim daha pofidik pofidik görünüyor. Böreklerin hepsini sarıp tepsiye aldım ve geri kalan üçlü yufkamın işlemlerine geçtim. Birinci grupta yaptığımız gibi yine her kata sos gelecek şekilde 3 kat üst üste yufkamızı diziyoruz. Daha sonra birinci sefer yaptığımız gibi değil de her yerine gelecek şekilde iç harcımızı paylaştırıyoruz. Yufkayı kenardan hafifçe katlıyoruz. Daha sonra her iki tarafından da rulo haline getiriyoruz ve tam ortada rulo yapmayı bırakıp kesiyoruz. Kestiğimiz ruloları üçgen olacak şekilde dilimliyoruz. Bu şekilde bir sağdan bir soldan üçgen olacak şekilde kestikten sonra bunları da tepsiye alıyoruz. Bu çok daha çıtır oluyor. Aynı harç, aynı yufka ama kesim şeklinden veya katlama şeklinden bilmiyorum. Daha çıtır bir börek oluyor.
Tepsiye aldığım böreklerin üzerine yumurta sarısının içerisine 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim, çırptım. İsterseniz süt de olabilir bu 1 yemek kaşığı olan sıvı. Hangisini isterseniz. Böreklerin üzerine sürüp ben üçgen olanların üzerine de biraz susam ve çörek otu süreceğim. Diğerlerini boş bırakacağım. Bu arada yumurta sarısını sürmeye başladığımızda fırın artık ısınmış olması lazım. Lütfen böreklerinizi soğuk fırına koymayın. 180 derecede alt üst ayarda fansız iyice kızarana kadar pişirin. Böreklerinizi pişirmeden dondurmak isterseniz yine aynı bu şekilde hazırlayıp yumurta sarılarını sürmeden tepside dondurucuda iyice donduktan sonra poşetleyebilirsiniz. Pişirmek istediğinizde donuk olarak üzerine yumurta sarısı sürüp sıcak fırına verdiğinizde yine aynı tazelikte olacaktır. Ben genelde pişirdikten sonra saklıyorum. Çünkü pişirme süresi çocuğum okula gittiğinde biraz uzun geliyor bana. O yüzden biraz ısıtıp beslenme kabına koyup öyle yolluyorum. Pişirdikten sonra saklayacağınız börekler peynirli vesaire olursa çok daha iyi oluyor. Dondurulduktan sonra patatesli börek biraz daha lezzeti değişiyor. Ispanaklı börek için de geçerli bu. Eğer pişirecekseniz peynirli tercih edebilirsiniz. Benim kızım peynir yemediği için ben patatesli yaptım. Peyniri de içinde biraz gizleyince fark etmiyor genelde. Böreklerimin pişmiş hali ve kıvamları da bu şekildeydi. Umarım beğenirsiniz ve umarım yapmaya değer görürsünüz. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı, videoma yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı da ihmal etmeyin lütfen. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve lütfen takipte kalın.